Teknoloji dünyasındaki yenilikler High Tech'te. Fas'ın yılda 300 gün güneş alan Gerada bölgesi, güneş enerjisi termik santrali kurmak için mükemmel bir seçim. 2010 yılında üretime başlayan ve güneş pilleri ile güneş termal sisteminden oluşan santralin Afrika'da başka bir örneği yok. Bu santral iki hattan oluşuyor. İki gaz türbini, iki toplama kazanı, bir buhar türbini ve enerji üretim ve tahliye hattı. Yani buhar iki farklı hattan üretiliyor. Bir taraftan kombine çevrim türbinlerinden gelen doğal gaz, diğer taraftan güneş tarafından üretilen buhar. Bu iki tip buhar birlikte buhar türbününe yönlendiriliyor ve oradan elektrik enerjisine dönüşüyorlar. <laughs> Daha önce enerji ihtiyacının %97'sini ithal eden FAS için aynı benim masar santrali hayati önem taşıyor. Santral tek başına ülkenin enerji ihtiyacının %10'unu karşılıyor. Donc le cycle company... Kombine çevrim tribünü dışarı çıkan gazın üzerinde bulunan buharı almamızı sağlıyor. Sonrasında gaz buradan toplama kazanına aktarılıyor. Su ile beslenen toplama kazanı ısı değişimi sayesinde daha fazla buhar elde etmemizi sağlıyor. Bu buharın buhar tribününe gidebilmesi için belli bir ısı ve basıncı ulaşması gerekiyor. Buhar tribününde güneşten elde edilen ve doğal gazdan elde edilen buharlar elektrik enerjisine dönüştürülüyor. pour attaquer la turbine et produire de l'énergie électrique à travers ce, ce mécanisme. Centrale kullanılan soğutma sistemi son teknoloji. Bu sistem sayesinde santral %80 su tasarrufu sağlıyor. Étant donné qu'on travaille dans un cycle fermé, Kürbin sayesinde kapalı bir sistemde çalıştığımız için buharı yoğunlaştırmamız gerekiyor. Yani bir soğutma sistemine ihtiyacımız var. Bu santralde kullandığımız kuru soğutma sistemi. Bu şekilde su kullanımını minimuma indiriyoruz. Yani bu bir hava su değiştiricisi. Bu ventilatörlerin yardımıyla soğuk havayı içeri alıyoruz ve buharı yoğunlaştırmak için kullanıyoruz. Bu şekilde yoğunlaştırmada kullandığımız su tüketimi çok önemli oranlarda düşmüş oluyor. Le plus important c'est qu'il permet quand même de réduire la consommation Santral'in ikinci bölümü 88 hektar büyüklüğündeki güneş pilleri tarlası. 3688 fotovoltaik panel tüm gün güneşin hareketlerini takip ediyor. Burada bulunan güneş pilleri parabol şeklinde. Bu da güneşin hareketlerini mükemmel bir şekilde takip edebilmelerine olanak sağlıyor. Bu piller güneş ışınlarını bekleme odası dediğimiz borulara yönlendiriyor. Burada bulunan özel bir yağ, maksimumda enerjiyi absorbe ediyor. Daha sonrasında bu ısıyı toplama kazanlarına yolluyor. I'm ben Mazar Santrali, FAS'ın enerji politikalarının sadece küçük bir parçası. FAS, 2020 yılında enerji ihtiyacının %40'ını yenilenebilir enerji kaynaklarından üretmeyi hedefliyor.